Selamlar herkese. Minecraft SonOyuncu Titanyum sıfırdan yüz Guard'a serimizin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Aradan geçen uzun bir süreden sürenin ardından yepyeni bir para kasma taktiğiyle karşınızdayım tekrardan. Yine bugün güzel bir para kasma taktiği vereceğim. Hem e, yeni başlayanlar için hem de orta seviyede olan kişiler de bu para, bu para kasma taktiğinden yararlanabilecek. Tabi her para kasma taktiğinde olduğu gibi bunun için de biraz uğraş ve zaman gerekiyor. Siz uğraştıkça daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama emin olun, benim verdiğim taktikler size her zaman siz uğraştığınız takdirde size çok güzel paralar kazandırır. Şimdi öncelikle yeni başlayan biri iseniz öncelikle biraz para kasmanız gerek. Çünkü bu para kasma taktiğimiz için bize bir adet kürek gerek. Verimlilik dört de olur, verimlilik beş de olur. Hiç fark etmez. Eğer paranız az ise verimlilik dört yapabilirsiniz. Benim param az değil fakat elimde bu vardı. O yüzden ben bunu kullanacağım. Para kasma taktiğimiz için herhangi bir dünyaya geçiyoruz. Mesela ben provaya geçmek istiyorum. Hemen prova sırasına girdim. Evet, önceden de ben buralara biraz kazdım. Fakat ben şimdi bunu size göstermek için şu taraflara doğru tekrardan kazacağım. Burada biraz toprak kalmış. Şunu alalım. Şimdi zaten fark ettiniz, bu para kasma taktiğimiz toprak. Cidden bu çok güzel para kazandırıyor. Tüccarda siteyi şu an sekiz yüz on iki kinaz gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel bir sayı. E, kırılmazlık üç olan bir kürekte yaklaşık e, kırk altı stack toprak elde edebiliyorsunuz. Bu da yaklaşık otuz altı bin dokuz yüz gibi bir kinaz yapıyor. Tabii bu da e, çok güzel bir para çünkü zaten gördüğünüz gibi bununla direkt böyle hızlı hızlı kazabiliyorsunuz. Arkadan müziğinizi açarsınız, e, yanında toprağınızı kasarsınız. Hemen isterseniz ben kasabildiğim kadar toprak kasayım, sonra videoya devam edelim toprakları kastığım yerden. Bu benim için biraz uzun sürecek olsa da sizin için bir milisaniyelik bir şey. Hadi hemen geçelim. Evet canlar, şu anda küreğim kırılana dek kazdım. Bu arada küreğimi kırmayacaktım. Yanlışlıkla kırdım, hiç fark etmiyordum. Şu taraflardaydı. Bir baktım kırmış. Bu arada hala buralarda toprak bırakmışım. Her neyse, şimdi isterseniz şöyle size bir göstereyim ne kadar çıktığını. Şuraya sandık koymuştum. Onları yerleştirdim. Bir double chest artı bir double yarım double chest e, çıktı. Burada yaklaşık doksan stack var. Hemen isterseniz bunları tüccara ekleyelim. Bir kar oranımıza bakalım. Evet canlar, şu anda ekledim. Az önce Durdu, tam konuşmaya başladığım anda durdu. Bu arada beş bin yedi yüz yetmiş altı, e, adet toprak vardı. Şu an dört bin yedi yüz elli iki adet kaldı. Konuşmaya başla, az önce satılıyordu. Konuşmaya başladığım andan itibaren direkt, e, durdu, durdular. Neyse, bu önemli değil. Şimdi gördüğünüz gibi burada dört bin yedi yüz elli iki kaldı. Ben beş bin yedi yüz yetmiş altıdan hesaplayacağım. Çünkü o kadar vardı. E, hemen isterseniz kar oranımıza bir bakalım. Şimdi canlar, öncelikle size hatırlatayım. E, bu kürekler dört kez replenebiliyor. Ya dört ya da beş, hiç bilmiyorum. Artık en az dört repleniyordur muhtemelen. Bunu dört ile çarptığınızda, e, bunu dört ile de çarpabilirsiniz isterseniz. Çünkü o şekilde replendiği için. Ben, e, bir taneden hesaplayacağım. Çünkü ben, e, biraz daldım ve küreğimi kırdım. Yapacak bir şey yok. Hemen size bir açıklayayım ben ne kadar kar ettiğimizi. Şimdi canlarım, e, biz beş bin yedi yüz yetmiş altı adet toprak kastık. Ve biz bunları on nokta dokuz kinastan ekledik. Ben direkt düz hesap on bir kinas dedim. Ve bu beş bin yedi yüz yetmiş altıyı on bir ile çarptığımızda altmış üç bin beş yüz otuz altı gibi bir kinas elde ediyoruz. Ve biz bunu çok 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 kısa bir sürede yaptık. Ee, arkanızda, arkada müziğinizi açarsınız, e, dinlersiniz arada müziğinizi veya film, dizi açarsınız, kasarsınız arada toprak. Bu arada kapış kapış gidiyor. Bu farm yapanlar olur, başka şeylerle kullanan oluyor. Çok fazla direkt gidiyor ve direkt satılıyor tabii ki. Az önce de zaten benimkiler bayağı satıldı. Gençler, siz de böyle yaparak tabii paranızı kasabilirsiniz. Ee, aşağıdan videoya like atıp abone ol-, olursanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Ve eğer aklınıza takılan bir şey olursa veya benimle konuşmak istiyorsanız yorumlar bölümüne hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.